Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Haftanın ikinci işlem gününde yurt içinde işsizlik rakamlarıyla ekonomik güven endeksi, yurt dışında A B D'den konut fiyat endeksiyle Fed'in toplantı tutanakları yayımlanacak. A B D Başkanı Trump, Türkiye'ye F otuz beş savaş uçaklarını satmayı ciddi şekilde düşündüklerini ve uçakların İsrail'e karşı kullanılmayacağını söyledi. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Türkiye'nin ilk milli jet eğitim uçağı Hürjet'in otuz adetlik pakette İspanya ihracatının yapılacağı bildirildi. iki nokta altı milyar euro değerindeki anlaşma Türkiye savunma sanayi tarihinde en yüksek tutarlı havacılık ihracatlarından biri olarak kayda geçti. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi dün günü yüzde bir nokta yirmi yedi değer kaybıyla on bir bin yüz elli puandan tamamladı. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran bankacılık, en çok kaybettiren ise yüzde dört virgül otuz dokuz ile madencilik oldu. Son işlem gününde beş ve yirmi günlük hareketli ortalamaların üzerinde olan BIST yüz endeksi için yeni günde takip edeceğimiz direnç noktaları on bir bin iki yüz altmış yedi ve on bir bin üç yüz seksen üç, destekler ise on bir bin doksan üç ve on bir bin otuz beş olacak. Asya piyasalarında karışık bir görünüm hakim. Değerli metallerde kâr satışları derinleşti. Altın zirveden yaklaşık iki yüz dolar gerilerken iki haftanın en düşüğüne indi. Gümüşteki hareketler ise çok daha sert oldu. Gümüşün ons fiyatı dün yüzde ona yakın geri çekilmeyle yaklaşık beş yılın en keskin düşüşünü kaydederek seksen dörtten yetmiş bir dolara geriledi. An itibarıyla yetmiş dört dolardan işlem görüyor. U B S analistleri iki bin yirmi altı yılı ilk çeyrek için ons altın tahmin, e, tahminini dört bin beş yüz dolardan beş bin dolara yükseltti. Dolar kuru güne kırk iki doksan dört, Euro elli altmış yedi seviyesinden başlıyor. Euro dolar paritesi hafif pozitif bir on yedi yetmiş yedi, Brent petrol altmış iki doların altında işlem görüyor. iki bin yirmi altı yılının sonunda Türkiye'de enflasyonun yüzde yirmi ikiye düşmesini bekleyen I N G analistleri ise dolar kurunun elli bir lira olmasını öngördü.